Birader kare şeklinde.
He, olur.
Şeyi bizim fayans.
Bura nasıl olacak şimdi?
Orayı bütün koyak birader.
He?
Direkt bütün koyak. Bir tane.
Tamam. O zaman bu atı kapat. Şurayı yontalım, direkt kapatalım, öyle mi diyor?
Kuvatın ta nereye geliyor? O, bu.
Bu gösterdim ya.
Tamam. Bu,
Sen bütün koyak değil, zaten bütün koyacak da.
bu orayı ben jet taşını getireyim ki kert örek. Tamam mı?
Son fayans üstte. Bakalım. Ali.
Ya bu söyleyeceğim ben.
Ya bismillah.
Evet.
Okey, güzel oldu vallahi.
Ters yapmış. Neyse.
Çizgisini mi? O kadar olsun her birader.
Çizgisi karışık zaten de.
He.
Az çekeceğim otur herhalde.
Yes.
Ah gelse.
Hah geldi vallahi.
Ha, tamam bu sefer de.
İyi.
Hadi. Tamam.
Geldi geldi.
Bu ne?
Yok silikon.
Batırdım üstüne.
Ortaya koyalım ha.
Allah'a batırdım üstüne.
Şuraya vurman lazım.
Hı.
Benim elim acıyor. Benim şey.
Yükse de şu koşa kaldı arkadaşlar. Oraya şey açacağım Ali. Yalnız gene. Orayı da aynı şu yukarıdaki gibi açacağım.
Dur birader dur. Sen üstünü batırdın hadi.
Arabada tohmak da var ha. Getireyim mi?
Var mı? <laughs> Gerek yok birader.
Var.
He fayans dövme tokmağı mı?
Evet.
Yumruğuyla dövdüm.
Tamam birader.
<laughs>
Tohmak da olsa zaten çoğu zaman yumrukla dövülüyor.
He. Değil mi? Şimdi dolapta tam iyi oldu Seyit. Şuraya da dolap gelecek ya yengem.
Evet birader şimdi.
Abi derzi arası bırakma.
Dersi ne yapayım birader?
Ben zaten böyle daha benim de.
Dersi ben zaten sevmiyorum.
Yo dez kum yok dez.
Yine de sen hafiften şey yap, şuraya sürdüğünden buraya da geçersin.
Dez.
Pahını kaybetsin.
Dez zaten şey yapmıyoruz. Belli siyah ya belli bile değil.
Oo.
Baksana iyi güzel oldu.
Tamam.
Dezsiz iyi oluyor. Bence. İyi iyi.
Ne oldu abi?
Ecik oraya az gelmiş bence arkası.
Yok. İyi, gayet iyi.
Hı.
Kuruyunca
Olmazsa sonradan takviye yaparsın.
güzel olur.
Bence de. Şimdi bir şu oran kaldı.
Kuruyunca
Ali iyi oldu.
gayet güzel oldu. Orayı tavana kadar da işleyebilirim.
Tavana kadar değil. Seramiği mi?
Ha, o kadarını bilmiyorum da. 60, 70.
Sereme kaynak.
Zaten bu at var ya.
Evet.
Seramiğin üstünden 10 santim daha önce çıkıyor. Bitiyor orada zaten.
Değil mi?
Üst dolap orada bitiyor yani.
Üstte dolap yapmayacağım ki oraya.
Dolap yok yengem onun.
Şurada bir açıklık olur sanki.
Aspiratör koyacak.
Burada aspiratör yok mu abi?
He, aspiratör var.
Bir tane aspiratör.
Şuraya üst dolap yapmayacağım mı?
He.
Şuraya yapacağım ha.
Buradan dönüp gelecek. Bunu da güzel bir çerçeve alacak. İçine koymayacağım mı?
Ha doğru söylüyorum. Vallahi birader yani.
He. Dur.
Demin ben onu diyorum ben zaten. O kadar.
Abin oraya da yapmak istemiyor, istemiyor. Oradan bitirecek. Yengem köşeden o. Ecik kırpacak. Yani.
Çalacaktım.
Çalacak oradan. Senin malzemeden çalacak. Haberin yok.
O zaman yine baltayı taşa mı vurdum?
Baltayı vurduk abiye. <laughs> Yani.
Ama iyi oldu birader ya. Vallahi içim.
Abin hemen bitirecek. Senin haberin yok. Ecik o köşeden yapacak bir yana gelmiyor.
Şimdi şuraya.
Aspiratörü havada bu...
<laughs>
Aspiratör mü? Aspiratör benim şey birader böyle. V şeklinde böyle. Buradan.
Ha, bunun üstünde duracak.
Ha bunun üstüne.
He he onu.
Bir mobilyası yok yani.
He buradan da duvara şuradan bir delik açacağım.
Siyah zaten aspiratör siyah.
He.
Ama siyah diyorum, beyaz pardon.
Çatıdan ağrı da açabilirim şöyle.
Beyaz beyaz.
Vah.
Baca yerimiz var ya zaten.
Her şeyin malzeme.
Bunu tavana kadar mı gideceğiz yani?
Tavana kadar gidersem şimdi bir sefer buraya parça.
Şuraya yok yengem bir sefer.
Şimdilik dura görsün birader yeter.
Dolap dönecek ki o aspiratörün altını bilmiyorum, bakarız hele.
Bence güzel birader yeter ya.
<laughs>
Olmasa bir fayans daha alır keserim ortadan vururum onu oraya. Bura bitti zaten.
Böyle kalacaksa komple seramik yapalım. <laughs>
Baya
Parça böyle bırakar mı?
O zaman çok koyu olur.
Değil mi?
yengem mutfak dolabı olmayınca olmaz.
Işık olur birader.
Çünkü şeylerim ortada baksana rezil gibi mutfak dolabı mümkün yok. Vallahi kurtuluşu yok yapacak.
Şu ocak bile daha boşta altını şeyler takmadım. Buraları yarım değil.
İçini ikide bir koç silerken koçu koçu vereyim. Bir bağıyorum çıkarıyorum şeyin burnuyla.
Çift taraflı bant yapıştırıyor yeter.
Nereye?
Altına.
O da olur. Azıcık olabilir.
Al etrafına çift yönlü bant dönüp koyuyor yani.
Var malzemeler var zaten. Fırın bile boşta duruyor birader. Hani eksik malzeme değil onun için. Ama iyi oldu böyle. Şimdi şurayı da yaptım. Bura ayrı bir güzel oldu birader. Ne bileyim.
İyi eline sağlık diyeyim şimdiden ne diyeyim. Ama paltayı taşa kendin vurdun.
O şey birader.
Deseni mi?
Deseni. Şey kireçli su akmış oralara. Evet.
Su şey ya kireçli ya.
Bunlar hiçbir şey olmaz. Bayağı güzel oldu. Hoşuma gitti.
Öbürünü de getirerek keseceğini getireceğim.
Arkadaşlar bunu burada fayans makinesiyle görmüş olduğunuz gibi kesiyor. Zaten bu parçamız kaldı. Başka da fayans yok. Kesiyor ya fayansı. Biraz zorlanıyor da şu bizim.
Hangisi? Yok, kesmede zorlanmıyor.
Kesiyor iyi.
Sadece biz kırarken zorlanıyor.
Abi onu yağlay yağlay şey yaptıydı.
Birader.
Efendim?
Koy şunun üstüne.
Şuraya getir.
Zaten onun üstünde şey yaptıydın ha ya.
Evet.
Şimdi birader şu bozuk tarafı şöyle gelsin dur. Sonra kafam karışmasın. Tamam.
Ben unuttum bile bak.
He şu köşeyi diyor yengem. Şu köşede etçik bir çatlak onu diyorsun ha ya. Şimdi ondan mı açacağım?
Yok bak şurada bir punch var değil mi?
Daha da. Ucunu onu takacak arkadaşlar. Biraz Ali'ye iş çıkarttım. Biraz bana kızdı ama yapacak bir şey yok. Bunun ecicik bir parçası çıkacaktı arkadaşlar. Ben de şöyle dedim. Ali dedim bunun ecicik parçasını ne yapacağım? Tüm döşe dedim gitsin arkaya doğru, dolabın ardına doğru.
Ben ortaya sade deliği birader. Delik. Tam bir şeyi bu. Merkezi. Bak.
Şeyin ucu orada.
Tamam birader. Tamam.
Ne gördünüz la?
Ha, şu.
Ya bak takaya çıkak. Ha gayrı.
Ya kıraktı?
<laughs> Aha bir verirsen o kayla bana yaptığı parçalardı onu. Yapar vallahi.
O delmiyor mu?
Yok birader.
Ya bismillah de ağır ağır Ali. Hı.
Abi ben delici aldım.
Hı?
Hemen getireyim sana.
Bu deliyor birader de şu önce bir şunu açmam lazım.
Ondan aldım işte.
Evet tamam o zaman.
Bir bekle 2 dakika o zaman Ali. Ali sabırlı ol Ali 2 dakika Ali bak.
Delici seni.
O fayansı kırarsan ben de seni kırarım Ali. Bir inat, bir inat arkadaşlar. Bir sabırsız 2 dakika bekleyemiyor 2 dakika.
Kırdım ya lan.
Geldin mi?
He.
He.
Geldi. O duramaz çok bayağı o kadar sabırsız ki sen geleşten o dokuz doğurur orada.
Neyse delmiş yenge.
Hı. Onu da arar Ali bismillah. Heh. Ne yaptı bu sefer kırmadı.
Al işte al. Aferin sana, yapacağın oydu. Ben sana dedim Ali onu kırarsan ben de seni kırarım deyin. Zaten gönüllü yapmadın ki Ali onu. Kır. Aferin sana. Bir kere de al bin kere Ali. Ya yapacağın buydu. Arkadaşlar parçaladı. Ben de şimdi onu parçalasam haksız mıyım haklı mıyım? İki.
Seyit buldun mu?
Neyi?
Parçaladı yengem parçaladı. Şimdi ben bunu parçalayacağım. Kırdı kırdı. Ayırdı ikiye. Sabırsız. 2 dakika bekleyemedi. Dediğini yaptı, onu koymayacaktı ya koşuya.
O deliciden almadım ben de.
Ya.
Küçüğü var. Jet şeye spirale takılan.
He.
Ben diğer fayans ucundan var. Jet taşıyla keseydik ya delmez o. Ben dedim ya sana.
Hallet.
Deliyordu la.
La o şey bu şeydir sert.
Nerede deli? Neyse şu parçayı çıkarayım birader şuraya.
Aa şu uçtan aldım ben.
Yok onu deliyor. O basit de deli deliyor da.
Evet.
Abin dediğini yaptı, oraya koymayacaktı ya bütün, halal olsun.
Neyse bir fayans alacağım o zaman.
Yok.
Almaz gidip onu da yapmaz, ben biliyorum, onu oraya koyacak.
O zaman şundan kes.
Ucunu kes bari. Bazen var ya bir aksiyiz.
Bu neymiş la?
He?
Ha bu da jet taş içinmiş o şeymiş.
Bu hem silici hem kesici. Bismillah. Biraz masaydı iyiydi la birader.
Ne güzeldi, arkaya doğru dedim git.
Ona niye sokuyorsun bunu?
Parçayı çıkarayım birader.
Kes.
Hangi parçayı?
Bu parçayı.
Kırığı kesecek. Sen de oraya.
Peki kalanını öylece koysana.
İyi. Kalan orada birader elini milini keser.
Koymaz gaylo bitirdi onu, ben inat zaten gönüllü koymadı.
O zaman ta uçtan kes şöyle şuradan.
Ha.
Kırdı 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 dur. Dur kırdı kırdı.
Neyi?
Kırdı kırdı.
Ha orayı kırdı.
Çevirmem lazım. Kerpeten olsa kerpeten.
Kelfetinle olmaz birader. Dur. İyi. Şu tarafa.
Hı hı.
Dur üstünü bir temizleyeyim.
Ben delmek için ucu aldım seni. <laughs>
Ya.
Sadece delmek ucun ona aldım da.
Şey de var ha. Ama küçük.
Ay yerim acıdı lan. 3 santimlik. Bu 6,5 santimlik.
Bu mu? Birader normalde ben hep bundan deliyordum lan.
Ondan yaptılar şeyler içerideki banyonun fayanslarını neyin. Ondan kırdıydı da ben. Çünkü konusuz yaptı.
Yenge duvardaki de fayans. Toprak. Az ısınmış. Bunlar seramik.
He.
Şimdi birader.
Yok bir de
Hatta bu da zayıf. Delemen sağlam.
onu gongluyordu. Dediğini etti, tam ortadan ayırdı, şimdi ferahladı.
Ya saçmalama Hatice, saçmalama.
Saçmalama değil. Zaten isteksiz
Şimdi ne lazım abi?
Birader deminki ölçün kaçıydı?
yapıyordun onu.
18.36.
18.36. Şuraya bir delik daha açacağım. Mecburen onu cet taşıyla amaç yapacağım. Ben böyle olmuyor.
Ali kurtarıyor mu? Duvara doğru.
Ha, temiz kafası kırıldı değil mi?
Heh. Kayıp olmuş.
Nasıl kayıp?
Dur, şöyle azıcık daha alacağım. Kaydırmışım.
Ali şu kırık yerini bu yana getirmeyeydi.
Gittin mi çatı?
Getirdim.
Cihatın ters oldu aya.
Abi daha önce kırptın mı?
He.
Ver ben kırpayım.
Öyle. Şu kırık yer.
Ah dizinin üstünü acıtmadan.
Nereye kırpıyorsun?
Şu kenara şöyle alacağım. Tamam, bu yana hiç alma.
Yani.
Bunu da ben kırayım da kurtulur.
<laughs> Halledeyim diyor ha. Yalnız bunları parasından alayım ayağına neyin batmasın.
Yeter. Şimdi getir tozunu çektirek şuraları yapıştırak.
He. He, silikonu mu diyorsun? Ya oraları bir şeyle de alırız. Süpürge de olur, o da olur. Güzelce fark etmez. İyi. Şu şekil. Şöylece. Üstüne de tam dolabı yaptı mıyım tamam işte.
Gözler görmüyor birader.
Çekil.
Dur şunu biraz daha açayım. Ya bindirdin değil mi?
Seyit Fayaz da aynı ayna gibi insanı kendin orada seyret la. Bak hele Ali. Ayna yerine koymuş onu da.
Yok yok o kadar da değil.
Yo. Korkuyor. Demin bir şey diyeceğim aklımda unuttum gittim.
Silikon çekmediyseydi şimdi ben buralara güzelce alçıyı basacaktım. Tertemiz böyle bir de boya dolaba hazır.
Yine çek ne, daha ne mahane deyin ki onu. Onu mahane etme arkadaş bana mahane. Yapacaksan yap.
Ne oldu ki ne?
Yok, mermer deseni şuradaki desen ondan.
Aynı şey gibi olabilir. Ya altında beyazdı.
Oldu mu daha?
Şurada şöyle mi gözüme geldi? Toz mu bura? Şura şey gibi.
Yok yok, öyle öyle.
Ha?
Desenidir iyi.
Desen.
Deseniymiş. Şey gibi aynı balon balon. Kapakçık gibi. Böyle baktığımda.
Su lekesi gibi.
He lan niyeyse baksana. O niye öyle? Bu yanda yok.
Üstüne de beyaz dolap oldu mu güzel işte.
Bu yanda yok. Düz. O da oraya nasıl tek gelmiş?
Neye var?
Arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Şundan da sığabilir ya.
Taşından kurtuldum. Fayasından. İnşallah darısı mutfak dolabının üstüne diyelim.
Şundan da daha güzel sığar ya.
Şu sağdaki misin?
Darısı inşallah mutfak dolabının üstüne olsun yengem.
İnşallah iyi.
Halı buraya sereceğim yengem de ışık olmayınca fazla altına. Onun için burayı paraşından alıyorum, onun için halı seremiyorum. Her gün her gün süpürge tutamıyoruz ışıktan dolayı. Burayı boş bırakmak zorundayım masanın altına. Hemen faraşına kurayla alıyorum. Yok.
Halıya hiç gerek yok zaten. Sıkmadı mı?
Süper. Hadi olur.
Daha kengeri çıkıyor. Biliyorum. Elin kestirme.
Dikkat et Ali.
Girmiyor mu?
Dibine de silikon mu diyeceğim, şeyi mi çekeceğim bilmiyorum da.
Girmiyorsa kıralım.
Şuraları ben bir ara ara alayım arkadaşlar.